İBB direniş sürecini gelişmelerle birlikte kısaca anlatır mısınız?
Merhabalar. Biz yaklaşık 51 gün oluyor. Burada hukuksuz bir şekilde işten atılan işçiler olarak direniş alanındayız. Ya bizler ilk günden beri bir amaç için, hani işimizi geri alabilmek için burada direniyoruz. Tamamıyla daha önce nasıl OHAL dönemlerinde çıkarılan KHK'lar hukuksuz ise şu anda bizlere uygulanan Kod 42 özelinde aslında şu an yerel yönetimin o dönem KHK'larının aynı birebir benzeri diyebiliriz. Şu an işte 51. gündeyiz. 4 defa bir masa kuruldu. Kısmi müzakereler yapılmaya çalışıldı. Şu ana kadar net bir sonuca ulaşmış değiliz.
Peki İBB'nin tutumu ne yönde?
Yani İBB'nin tutumu kesinlikle kendini koruma, kendini garantiye alma. Yani yasalar ya da şey değil, tamamıyla bir siyasi iktidar korkusundan nasıl kaçarım, baskısından nasıl kaçarım yaklaşımı var. Tamamıyla bir futbol deyimiyle bir savunmaya geçmiş. Kendisini nasıl, bu defansını nasıl sağlamlaştırırım şeyini yaparken hani mücadelesi veriyor diyebilirim. Bu uğurda hangi insan feda edilmesi gerekiyorsa benim gördüğüm İBB'nin tüm kadroları şu an feda edilmeye hazır. Benim gördüğüm şey bu. Yönetimin yaklaşımı bu düzeyde. Yani kadrolar hazır dediğimden kastım o.
Çok fazla direniş oluyor. Sizin direnişlerle bağınız ne durumda?
Yani ne yazık ki şu an toplumun birçok, yaşamın birçok alanında bu direnişler oluyor. Öğrenci direnişleri olsun, farklı işçi direnişleri olsun, özel sektördeki direnişler olsun. Yani bu ETF direnişleri olsun. Yani bayağı aslında bakıldığında her yerde şu an bir direniş var. Çünkü yaşayabilmek aslında, nefes alabilmek bile bu ülkede bir direniş haline geldi ne yazık ki. Yani nefes alabilmek için de bayağı bir direnmemiz gerekiyor. Çünkü evlerin, yani ailelerin ayakta durabilme mücadelesi var kendi özelinde. Oradan sokağa, öğrenci alanlarına ya da yaşamın her alanına bakabiliriz. Bir Tamamıyla ülkede bir böyle garip bir durum var. Tüm toplum olarak parça parça direniyoruz. Eğer direnişlerimizi ya da birleştirebilirsek direniş gücümüzü sonuç alma noktasında çok daha verimli olabilir diye düşünüyorum.
İhraç edilen işçiler hangi kriterler bahane edilerek ihraç edildi? Sizce gerçek sebepler nelerdir?
Ya şimdi bizler İBB tarafından kod 42 yani işe girerken halk dilinde yalan beyan vermekle suçlanıp atıldı. Ama özelde şey var, yani valinin kararıyla diye söylendi bize. Yani aslında güvenlik, arşiv ve güvenlik araştırması diye söylendi. Benim mesela özelde kendim için söyleyeyim, hiçbir davam ya da soruşturmam yok. Ama 2017 KHK'lıyım. Ben o davam da sürmekte. Bugüne kadar herhangi bir şeyim olmadı. Hani hakkında özel bir soruşturma ya da bir ifadeye çağrılmam, hiçbir şeyim yok. Aksine o KHK'ya açtığım davada da İçişleri Bakanlığı Emniyet Genel Müdürlüğü'ne bağlı Terörle Mücadele Şube Birimi mahkemeye bir yazı göndermiş. Herhangi bir örgütle irtibatı ya da iltisakı saptanmamıştır diye. Bunların hepsi İBB'nin elinde olmasına rağmen ben temizlik personeliydim. Yani bir temizlik personeli benim hani ne gibi bir yalan beyanım olmuş olabilir ki yani? Ki kaldı ki İBB kariyerde KHK'lı olduğumu yazmışım, yazılı olarak hala duruyor.
Peki Soylu'nun doğrudan size hedef göstermesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Soylu'nun direkt İBB'de 557 terörist var açıklamasından sonra aslında temel, ben şöyle düşünüyorum, temel hedef belki bizler değildik. Yani aslında hedeflerine bence şu an ulaşmış durumda. Temel hedefi İBB yönetimini korkuyla, baskıyla sindirip ilk siyasi iktidarın hizmetine sokmaktı. Şu anda benim gördüğüm tamamen istediği hedefe ulaşmış durumda. Çünkü İBB yönetimi yani kendi deyimiyle yol arkadaşlarını teker teker satmaya başladı. Ya hukuki anlamda hiçbir, eğer bir sorunum olsaydı ben bugün burada işte polislerin yanında ya da kameralar önünde direnmezdim. Bu apaçık, yani bunun aslında sorgulanması bile bir çelişki. Ya İBB yönetimi tamamen siyasi iktidara teslim oldu. Şu an korku egemen İBB yönetiminde ve içeride çalışan hiçbir arkadaşımızın, hiçbir emekçinin garantisi yok. Yani bunun bizim asıl mücadelemiz onlar için. Yani bu tehdit tüm emekçiler üzerinde. Çünkü iltisak diye bir kavram var. Yani iltisak nedir? Kime göre iltisak, neye göre iltisak? Yani masumiyet karinesinin tamamen ortadan kaldırıldığı bir dönemden geçiyoruz. Yani bir mahkumiyeti olan tek bir arkadaşımız yok burada. Yani davası daha önce mesela Roboski'yi anmış ki kendileri Roboski ile helalleşmeye gidiyor. Halepçe'yi anmış ki tüm ülke Halepçe'yi anlıyor. Yani siyasi iktidar bile böyle bunu yapıyor. Ne bileyim hani Gezi direnişine katılmış ki İmamoğlu geçende de Gezi anmasına gitti ve siyaseten hepsini aslında kullanmaya çalışıyorlar. Bunların tamamına kendileri katılıyor. Onlar katılınca sorun yok ama bir emekçi katıldıysa bir sorun oluyor ve bu iltisaka giriyor. Yani siyasi iktidar kendine muhalif herkesi terörist ilan ediyor ya da terörle iltisaklı kabul ediyor. Sözde muhalefet de evet efendim siz emrettiniz, doğru söylüyorsunuz, buyurun biz hepsini ayıklıyoruz demeye başladı. O zaman biz şunu sorgulamaya başladık. Biz kime güveneceğiz? Yani muhalefete nasıl güvenebiliriz? Ya da siyasi iktidar zaten hedefe koymuş. Peki muhalefete biz nasıl güveneceğiz? Ya biz de bunu sorgulamaya başladık.
Teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Eklemek istediğim şu son olarak ya buradan sizin aracılığınızla bir daha İBB yönetimi ne ve Ekrem İmamoğlu'na seslenmek istiyoruz. Yani hak, hukuk, adalet söylemleriyle ortaya çıkan bir hareket. Her şey çok güzel olacak mitingleriyle ya da çalışmalarıyla halka umut olmaya çalışan bir yönetim vardı ki gerçekten inanmıştık. Yani ben şahsi kendi adıma söyleyeyim, net olarak buna inanmak istedik, inandık. Elimizden geldiğince destek olduk ve şu an buradayız. Gerçekten bir daha kendisini sorgulaması gerekiyor. Halkın umudu olma noktasına, yani İstanbul'u geçtim, bir Cumhurbaşkanlığı hedefi olan bir insan olduğunu herkes biliyor. Yani bir belediye Belediye yönetirken siyasi iktidarın saldırısına ya da en ufak eleştirisine karşı dik duramayan bir anlayış, yarın iktidar olursa ülkeyi nasıl daha büyük saldırılara karşı cesurca savunabilecek? Biz bunu gerçekten merak ediyoruz. Kendini gözden geçirip aldığı yanlış kararlardan dönmesini bekliyoruz. Teşekkür ederim.